Çay yok mu? Çay ödülünü vereyim pişirdim. Çay yok mu? Çay ödülünü vereyim pişirdim.
Bir şarkı. Ne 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 ne. Babako. Geliyor mu? Babako. Geliyor mu? Üç artı bir.
Güzel. Dört.
Ya.
Kimse çok yorulmuyor yani.
Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ni biliyor musun?
Evet.
Hallice.
Bizim kamp onun bahçesi gibi oluyor bazen.
Söyleyeceğim. O yüzden de Sadıcım Yunus Emre diyorum.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Çok farklı şeyler olacak bence.
Sakın ısırma beni.
Ve ilk sonra yapacağız. Çok farklı şeyler olacak bence.
Sakın ısırma beni.
Ve
Karşısına geçtik yani. Göremiyorum ki hiçbir şey. Kör oldum yani.
İtiraz etmediği bir güneş kalmıştı. Güneşe de itiraz.
Cama yılan, yılan camı. Yılan üstünde. Yılan üstünde. Çay yok mu? Çay ödülünü vereyim pişirdim. Çay yok mu? Çay ödülünü vereyim.
Bir şarkı. Ne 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 ne. Babako. Geliyor mu? Babako. Geliyor mu? Üç artı bir.
Güzel. Dört.
Ya.
Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ni biliyor musun?
Evet.
Hallice. Bizim kamp onun bahçesi gibi oluyor bazen.
Oyun alamıyoruz. Üzüntüden cırcır olmuşum.
Karşı takım beceriksiz. Allah sizi inandırsın. Takım benim performansımla kazandı.
Yalan atıyor. Karşı takıma domuz bağı yaparak nefeslerini kestim.
Rahat olun, yine alacağız. Hop, onun burada ne işi var?
Elektrik!
Ya bir sus be, sus. Yeah.
Sarı papatya.
Dişlerinizi elinize veririm siz.
Hayrola kardeş, dişçi misin?
Dişçiyim lan paratoner.
Enerjim yüksek, boğulursun, çarparım kaybolursun.
Sana kıllık yapayım, kıllarını koyarsın.
Enerjime laf edeni elektriğe boğarım.
Yapma fatura.
Ersin Bey, ne isterdiniz?
Marine karides salatası.
Memnuniyetle.
Hakkari'de hep onu yerdim.
Çok kullanıyor.
Börek.
Bumbe'ye yazıyor.
Bumbe yardımsever grubu. Yardımsever gel hele gel.
Altı, e, şut, e, e, şut, e, e, şut.
Babuş yüz elliyi nerede bulacaksın sen bunu? Oğlum Berkan bak ne kadar buna izin verdiniz, bana niye izin vermediniz? Senin bin peson var babuş, daha çok yemek gelecek.
Ama buna çok yükseldim be, değil mi?
Hep yükselin oğlum, sen onların gazına gelme lan. Ayıp sana lan. Oğlum bunun birleşmesi var ha.
Ya buralar var ya, yanacak buralar, alev alacak buralar. Alev. Alev. Alev.
Baby. Na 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 love you baby. Na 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 na.
Salsa. Tanga.
Ha?
Tanga.
Yok.
Tonga.
Tam. Tamam tamam.
Berkan. Berkan. Tranquilo ne alaka abi?
Abi dokuz sekiz, herkes bir sakin olsun diyorum. Son oyun var.
Ve tek yemeyecek olan Cemal Can olacak.
Yok ya, ona berek, ona berek olmaz olmaz.
Çünkü... Yok. Hayır bir şey diyorum.
Siz mesela karşı tarafı tuttunuz, tuttunuz, sustunuz burada. Ondan sonra kızlar güzel oynayınca, aa kızlar çok güzel oynadı yaptınız.
Yo,
Zaten iyi oynadık da biz bunu
destekledim burada.
Çok güzel cümleyi ne söyleyecek bilir misin? Sandıkta halk söyleyecek. Sandıkta halk söyleyecek. İşte neyin ne olduğunu onlar çok iyi görürler.
Barış.
Sandıkta halk söyleyecek.
Didn't even get to cross.
İki lahmacun üç profiterol. İki lahmacun üç profiterol. İki lahmacun üç profiterol.
Ne var? Sercan'da yok. Sercan'da yok.
Bravo lan Mert.
Kim sevdi?
Arda. Ya sen ver gel böyle gel.
Bizimkinin yine yüzü gülmeye başladı tatlı.
Ne ya?
Şeker girdi ya vücuda.
Bunda gerçek şeker var abi. Aynen, eminim.
Yok yok.